İkiye. Bu ver e, işte bu ekran kaydedici niye böyle oluyor yani? Şimdi çıktı, yeniden girdim. Yeniden giriş yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Egemen. Onun yanında da kardeşi Aliş var. <laughs> Evet. <laughs> Tekrar giriş yapmak zorunda kaldık. <laughs>
Yine mi?
Mine şu an üzgün.
Uçak mı yanında?
Şuraya haydi ikiz.
Var ya.
İnşallah yeniden kapanmaz bu arada.
İşaretledim. Tamam şimdi de.
Alper gel biz de senden Sukun Yasyana'ya bakalım. Alper Yasyana'ya bakalım.
Sukumo. Ha, baya bu savaş olacak bir yere gidelim. Peki ya sonra <laughs> atladı Egemen, anasını acımadı. Evet, şu an Cross ile Cross diye birisi var yanımızda da.
E ben gideceğim yere gittim, tamam mı? Ben işaretledim. Kendi kendime şu anda gidiyorum.
Tamam.
Öyle daha kötü oluyor ya. Daha böyle tospik tospik gidiyor anasını.
He. Sen ben mi takip ediyorsun lan?
Evet.
Takip. Kanka direkt şu
İnan var mı diye bakın.
var var var. Şuraya of of of. Aşiret var aşiret.
Nerede? Nereye indi?
Kanka hepsi şu yana indi.
He tamam. Kaç kişi gördün mü bir havada baktın mı böyle?
Bizim yana kanka on kişi falan vardı.
on kişi mi? Ne kadar çok adam o kadar çok kill demek.
M dört.
Hadi hemen lootumuzu yapıp rushlayalım o zaman. Bizimki birini aldı ama kesin ölecek bizimki bu arada.
Kesin burada bir tane adam var.
Ben canım göre.
Eguş kesin burada bir tane adam var.
Bizimki dayanıyor.
Can çekişiyorum ona dayanma demek.
Eguş kesin burada bir tane adam var.
Tamam. Kanka ilk
Ha, şeyin var mı böceğin?
kanka var kanka.
Heh tamam.
Senin var mı?
Var var.
İyi kanka, o böceği bulmamız çok iyi oldu.
Evet şu anda şu sis bombasını da aldım. İşe yarar. Ş Egemen.
Hı.
Ka e, eğer loot'unu tamamladıysan gidebiliriz.
Oo. Bizimki öldü. Nereye?
Yani böyle bir <laughs> bir tanesini düşürürüz. Sonra adamları rushlarız.
Tamam. Aha, ben yavaştan gidiyorum.
Ben de arkandan arkadan gelirim şimdi.
Bizim ha yok alanı alabilir miyim?
Sanmam ama deneriz.
Cici. Ha ha sağımızda varmış.
Şeye var mı böceği?
Ha sağ var da sağımızda varmış. Ha, gel bunları oynayalım.
Ee, benim ayak sesi var.
Bunu oynayalım.
Ergün ne yapıyorsun burada?
Allah Allah. <laughs> M yedi var. M yedi istiyor musun?
Ben oynadım bile. Ama ben oynasana.
Oynuyorum, geliyorum.
Önümdeler.
Geliyorum hemen. Bir iki üç dakika beklersen hemen geleceğim.
Gördüm ama sıkacak. Gördüm ama sıkacak açım yok.
Geliyorum hemen yanına doğru.
Kanka önümde beni gördü.
Seni gördü mü? Ka e, adamın olduğu katı falan.
Aa bak bak bak. Aa önümdeki duvarda direkt.
Dur geliyorum.
Baydım.
Bir daha var mı?
Vardır.
Eğer ölerseniz ben seni çağırırım.
Bitti kanka bir.
<laughs>
Ha dikey aldım.
Ne?
Dikey aldım.
Al. Tamam, ben üç aldım. Hadi go gideriz. Kaç şu bizim dört numaranın orada en son adam vardı.
Dur ben piramite gidiyorum.
Oraya gidebiliriz ha.
Tamam. Bizim dört numara yani.
Ha orada en son adam vardı.
Ha önünde adam var.
Gidebiliriz. Ya. Siktir. Burada. Kanka adam bu arada baklıydı.
İyi.
Yani bir anda ışınlandı bende de.
Ha, şu kulübeye gir.
Gel kanka, ben içeri girdim. Kanka adam bitti mi direkt? Öldü yoksa bayıldı mı?
Bayıldı bayıldı.
Kanka, e, o zaman <laughs> direkt bitirelim de a, arkadaşına info vermesin.
Ha gidiyor kanka. Ses öldü.
E, bu piramit niye almıyor?
Başka adamlar var.
M yirmi dört.
Her dakika arkadaşları bunlar.
E, Ali bu piramidi niye almıyor?
Sen o piramidi boş ver ya.
Yok ben piramite gideceğim.
Ay sen gitme oraya.
E tamam da oraya gelmedi ki daha piramit. Oraya gelmesini beklemen lazım.
Tamam bekle.
Ha M yirmi dört var. dört istiyor mu?
Ama tosbik gibi gidiyor.
Yok kan, dördüm var benim. Şu uzatılmışı alırım.
Bir tane daha or oraya gideyim daha iyi. Alana yakınlaşsam mı?
Gidebiliriz. Kan adamlar hemen karşımda şu.
Önümüzde kanka önümüzde.
Şu üçlü Toki'deler.
Önünde var bir tane.
Aa gördüm gördüm. Ka e, to, Toki'nin.
Hadi. Aa, bir tane M yirmi dört var yedi.
Ka e, bir tane önümde de gördüm ama.
Lan sen açın ya.
Ben geri zekalıyım herhalde. Ka ben burada durdum. Yani az buz dayanırım. Seko tepedeki adamı bayıltırsan. Kan burada e, <laughs> ayak sesi var. Ayak sesi var burada. Ben öldüm. Kan <laughs> böceğim var. Sıkıntı yok benim. Ben biraz geri zekalılık yaptım herhalde ya.
Ali seni çağırayım mı?
Yok yok, böceğim var benim.
Böcek ne yapıyor ki?
Böcek işte yeniden çağırtıyor seni.
Oturuver mu?
Yok. Uzi ile doğuyorsun yine aynı.
Tamam.
Of, helal olsun Egemen.
O.
Bayağı iyi vurdun ha.
Onlar piramide gidiyor. Piramit boş. Bak burada da uçamıyorum. Siz nasıl uçabiliyorsunuz? Piramitte.
O tek herhalde bu evler. Değil mi? Ha.
E, tek olması lazım.
Ali atlasana.
Yok, atlamayacağım şu anda. Ee, şeyin yanına gidiyorum Egemen'in. Egemen'in yanına doğru.
Bir tane oğlum Ergün'ü bulduk lan.
Kesin bu evler.
Ergün'ü öldürdüm.
Ergün'ü bile kesemiyorsun anasını. Ama Ergün dediğimize bakmayın, taş geçiyoruz.
Kestim Ergün'ü.
Ya.
Hmm.
Yani bizim o tontik alış attı. <laughs> Egemen'in kardeşi. Yani Ergün'ü hayatta vuramazdır. Çünkü o bir Xbox. Ş lan ee, <laughs> sen bizim adamı çağırsana. Aliş.
Heh.
Şey çağırsana bizim adamı.
Kim?
He, git çağır.
Tam birisi buradan sıkıyordu ama. Neredesin?
Oğlum şeyin pervanesi yok lan.
Oğlum varsa elime şu ucu bay bay çekeyim.
Uçak havada <laughs> geliyor anasını.
Ucu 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 ucu.
Yani hiç bildiğin şey şeyleri dönmüyor pervaneleri.
Uçak kan yürüyemez zaten.
Kan nereden sıktılar? Aa, önünden sıkıyorlarmış. Kanka ben geldim, atladım. Kendi lootumu almak için gidiyorum kanka.
Çağırdım onu.
Aa, diyeceğim.
Ha gel bana gel. Bana gel.
Kaç kişiler?
Nerede?
Tek tek. Önümde tek de. Onun da buraya gelmesi. Kan gelebilir mi bana?
Çok az kaldı ben gelmeye.
Geleceğim. Öl ölmen mi?
Öldüm büyük ihtimal.
Akka be. Akka be.
Kape. Kape.
Gelmeye çalışıyorum, yok gelemem ben oraya. Ka e, böceğin var değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ben seni burada bekliyorum.
Benim böcek yok. Ne çağırırsınız değil mi?
Tabii alışverişini çağırırız.
Onu ben sizi çağıracaktım.
Bir de uçağı uzun olma, uzak olma ya. Çok uzak olma.
He.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört leşim var.
<laughs>
Sizi görmüyorsunuz ama.
Oyun sonunda görürler.
Ne?
Kan adamları aşamıyorum.
Tamam başlama.
Bekliyorum seni.
Ben geldiğimde iki üç şey yaparsın. Adam çok yedi de. Bilmiyorum bir anda oradan çıkacağını çok yedi yani.
Ama hala o kayıt e, şeyli mi? Açık mı?
Evet açık. Her zaman açık. Ben nereden gördü ya? Ben öldüm beyler.
Çağırayım.
Ben öldüm öldüm.
Çağırayım.
Çağıramazsın, çağıramazsın.
Niye ki? Bölgem vardı.
Adamın ona baksan kefenizi
Ben sizi izleyeyim mi?
İzle.
İstediğin gibi.
Aynen de istediğin gibi.
Ben bir arana atayım o zaman. Öyle de kapatırız zaten. Çok kötü oldu ya ama.
Aynen. Aga be mini. Aga be aga.
<laughs> Sus.
Bu niye böyle?
Bizim team'e bak ya, öyle öyle.
Bizim adam Ergün'ün almak için şey atıyor.
Yavaş sensin o bot.
sekiz takımlı ölüm maçı atacağım ben de o zaman. Hadi bakalım.
Allah Allah.
Tamam.
İnşallah.
En çabuk.
Evet Egemen de şu an atladı.
Allah şükür bir geleceğim.
Aa, hadi. Oh. Adam altında.
Toki'nin direkt üstünde o bence.
Geliyor. Ay Ege.
Biz de inşallah bir ele gireceğiz inşallah.
Tamam yaptı.
Bak gördün mü ne kadar yedi ya.
Canı gram onun ama.
Seni de çağırmam.
Ka girmedim de bekle mi seni?
Ama hadi sen birlikte girelim.
Gel girek. Gel.
Artı on sekiz yedi aldım.
Hızlı biz bir el daha girek senle. Ne girek senle? Erangel mi girek?
Ne, ne girer?
Erangel, Erangel girek.
Erangel'ı girer.
Gel.
Oo, bu sefer Hyper iki sekiz Salih'i almayacağız.
Kan çıktı. Lobiye döndü. Gel hemen.
Diye bekleyeceğim.
Ergün'ü tanıyorlar değil mi?
Ya evet, Ergün'ü Ergün'ü tanıyorlar ya, evet. Çünkü e, eski videolarımız var.
Ergün ödev yaptığı için arkadaşlar şu an gelemiyor.
Evet.
Sınava hazırlanıyor yarın.
Yarınki sınav için.
Yarın herhalde ben de okula gideceğim.
<laughs> Evet, Ali birinci sınıfa doğru hazırlanıyor.
Bir dakika.
Ka e,
Ananı satayım. Boş ver ya. Bir elde Ankara.
yalnız ka hangar atarsak şey yetişemez.
Ne?
Ya, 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 yarım saat olur video. Öyle de fazla kişi izlemiyor yani yarım saat olunca da.
Tamam fazla.
Yani o, o, o zaman şöyle yaparız.
O zaman bir elde şey atak V S.
Ka, bu ş,
V S atalım ben de daha.
tamam ka, onu da farklı bir video yapak o zaman. İki video.
V S.
Evet. Onu da farklı bir video. Hemen o da şimdi az sonra gelir arkadaşlar o da.
Kanka şey atar da ee, gene takım ölüm maçı.
Takım önü maç atarız. Bu da bizim için ısınma olur.
Aynen eğlenceli zaten iki kişi.
Yani az önceki planların hepsi değişti arkadaşlar şu anda.
Bu ne ya?
Az önce şey atacaktık. Vurdular beni. Tamam, sıkıntımız yok.
Tam zaten burada rank olmadığı için istediğimiz gibi oynarız. Birisi G G.
Aga be. Çekemedim Deagle'ı.
G G. Of benim silahım geldi M iki. Da.
Vurdum seni vuranı.
Helalsin.
Ka e, sağdan geliyorlar hepsi. Sağ taraftan geliyorlar. Hemen önünde.
Ya ama kayma ya. Cidden kayma ya.
Vurdum.
Adamsın. Of of M yedi hasara bak ya. Oyunumu kastırdı. Şu kara şahtar ya.
Aa, yandan gelmiş.
İki saniye sonra kapanacak. Şalata!
Ben de Groza çekiyorum.
Şöyle.
Şarkı geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Erza ile yaklaşık iki saatten beri P U B G oynuyoruz. Geçen sefer bir maça girmiştik. Mumyalı'yı kesmiştik de o, o an video çekmiyorduk.
Şimdi onun ekran görüntüsünü belki koyarım bir tarafa.
Bu saniyelerde size gelir ekran görüntüsü. O vurduğumuz adamın. Helal olsun. Çok iyi vurdunuz ha. Kam kim vurdu lan o adamı?
Bak.
Helal olsun.
Of.
Vurdum.
Çok iyi oynuyorlar.
Aa, bombaya gittim. Bir anda bombaya oturdum, sonra da şey oldu işte.
Aynen kardeşim aynen.
Uy.
Adamın eli böyle oluyor.
He lan. Bende de öyle oluyor.
Adamı göremiyorum ki.
Adam böyle bir çarpılma seansı yaşıyor.
<laughs>
Of, ortaya doğru bir bomba.
Hey. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her video geldiğinde siz haberdar olursunuz.
Tabii YouTube çoktan kullanıyorsunuz, bunların hepsini bilmeniz lazım.
Yani.
<laughs> Egemen'i fena vurdular bu arada.
Groza.
Aa,
Sen git lan be. Allah köyüne. <laughs> Ali öldüren öldürürüm seni.
eyvallah. Ne oluyor lan?
Adam ümediyle gelmiş. Ali hala bombayla elinde bekliyor.
Beni vurdular ya. Evet dur. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz burada. Sonlandırıyoruz. Şimdi yeni videoyu çekmeye gidiyoruz Egemen'le. <laughs> Orada da V S atacağız Egemen'le.
Bir dahaki videolara güzel like gelirse Ergün'le de video gelecek.
Evet, Ergün ben. Bir de Egemen.
Ee, üçümüz ve park.